Müminin kalbinde yoktur şikayet. Ta ezelden Allah etmiş hidayet, hidayet, hidayet hu. Müminin uykusu bile ibadet. Yatakta uyumak inan sevaptır, sevaptır, sevaptır hu. Ayakta uyumak büyük günahtır, günahtır, günahtır hu. Her nefeste daim hakkı zikirde, yatar kalkar her an Allah fikrinde, fikrinde, fikrinde hu. Gece gündüz hakla sohbet zevkinde, yatakta uyumak inan sevaptır, sevaptır, sevaptır hu. Ayakta uyumak büyük günahtır, günahtır, günahtır hu. Yanlış hata çürük işi hiç yapmaz. Doğru yolda yürür, eğriye sapmaz. Hu sapmaz, hu sapmaz hu. Dost yüzüne bakar, gayrıya bakmaz. Yatakta uyumak inan sevaptır, sevaptır, sevaptır hu. Ayakta uyumak büyük günahtır, günahtır, günahtır hu.
Cennet yapar yaşadığı mekanı, boş geçirmez hiçbir anı, zamanı, zamanı, zamanı hu. Seyreder daima canda cananı, yatakta uyumak inan sevaptır, sevaptır, sevaptır hu. Ayakta uyumak büyük günahtır, günahtır, günahtır hu. Uykuda bile hep zikir halinde, uyur uyanır hak muhabbetinde. Hu Allah, hu Allah, hu. Her işini yapar yerli yerinde, yatakta uyumak inan sevaptır, sevaptır, sevaptır hu. Ayakta uyumak büyük günahtır, günahtır, günahtır hu. Aşkla zevkle geçer sınır hudutu, kalbinde vardır hep hakkın şuhudu, şuhudu, şuhudu hu. Gece yatar dinlendirir vücudu, yatakta uyumak inan sevaptır, sevaptır, sevaptır hu. Ayakta uyumak büyük günahtır, günahtır, günahtır hu.
Estirir cennetten her gün havayı, girer gönüle seyreder Mevla'yı, Mevla'yı, Mevla'yı hu. Düşünür sözdeki gizli manayı, yatakta uyumak inan sevaptır, sevaptır, sevaptır hu. Ayakta uyumak büyük günahtır, günahtır, günahtır hu. Dön kardeşim bugün kendi özüne, İtiraz etme Halil'in sözüne, sözüne, sözüne hu. İtiraz etme Halil'in sözüne, sözüne, sözüne hu. Dön kardeşim bugün kendi özüne, İtiraz etme Erdinç'in sözüne, sözüne, sözüne hu. Uyku perde olmaz mümin gözüne, yatakta uyumak inan sevaptır, sevaptır, sevaptır hu. Ayakta.